Erdal gel. Erdal al, Erdal gel.
Geldim Ali Rıza abi. Yaprağını kesme Ali Rıza abi.
Yok, kesmezsek olmaz. Var daha tabii yani. Sallanma hadi.
Bak gördün mü pehlivanı? Bir tane getiriyorsun.
Bu yoksa bitmez tek tek bu yani.
He, bir tane getiriyorsun. Sonra o haber değerini istiyor. <laughs> Kaç lira istiyor? Benim fena değil mi?
Elbistan lahanasının özelliği Türkiye'de çok kaliteli bir lahana bu. İri, iriliği bakımından, aroma bakımından çok güzel yani Elbistan lahanası.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi sekiz seneden beri bu işi yapıyorum. Tohum üretimi, fide üretimi, lahana üretimi üçünü beraber götürüyoruz yani. Elbistan'da manavlara, açık pazarlara toptan dağıtıyorum şu anda ben. Bunlar şu anda ortalama yirmi otuz kilo arasında gelir. Eğer beklersek bir ay sonra bu elli beş kiloyu bulur yani şu beklersek bir aya.
Ektiniz.
Bu sene on yedi dönüm lahana ürettim, ektim ben şu burada.
Her sene ne kadar ekiyorsunuz şeyde?
Vallahi ortalama on ile yirmi dönüm arası. Geçen sene on dokuz dönümdü. Bu sene on yedi dönüm. Yani sıcak memlekette olmaz zaten bu. Bu, bu şekilde olmaz büyük.
Yani gece sıcaklıkların düşük olması lazım.
Gece sı- sıcağın düşük olması evet. Gündüz de ortalama olacak yani.
Memnunsunuz bu işten.
He, evet memnunum. Bu sene fiyatlar da güzel.
Hasada başladınız.
İnşallah. Verim de güzel.